Bitlis'ten bir başarı öyküsü var sırada değerli izleyenler. Hastalığı nedeniyle ellerini kullanamayan Mehmet Cüneyt Temizel burnuyla şiir kitabı yazdı. Eserlerini topladığı kitaba da Kalemsiz Şair adını verdi.
İmkansızlıklara aldırış etmedi, gönlünden geçenleri zor da olsa kağıda döktü. Burnuyla yazdığı dizeler Kalemsiz Şair kitabında bir araya geldi.
Bir ayda bu kitabı burnuyla yazmış. Bastırmak için dört e, yıl beklemiş.
Yazar Mehmet Cüneyt Temizel Bitlis'te yaşıyor. Doğuştan serebral palsi hastası. Hayata başladığı ilk günden beri ellerini kullanamıyor.
Ama önce bunu çok okumadı.
Temizel'in fiziki engeli onun edebiyat ve şiirle olan ilişkisine engel olamadı. Bitlisli sanatçı şiirlerini burnunu kullanarak tablette yazdı.
Hepimiz onu çok seviyoruz. Ayrıca Cüneyt çok yetenekli biri. Kendini kanıtlamak için Kalemsiz Şair kitabı yazmış.
Kalemsiz Şair adını verdiği şiir kitabı raflarda yerini aldı. Ailesi Mehmet Cüneyt Temizel'in başarısıyla gurur duyuyor.